Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün hava yağışlı. Dışarıda pek fazla yapılacak bir şey yok. Sizle beraber şöyle tavuklarımızı kontrol edelim. Daha sonra köpeğimizin mamasını verelim. Köpeğimizi bir kontrol edelim. Şurada kızıl gerdan kuşu var arkadaşlar, görüyor musunuz? O kadar güzel ki, o kadar hoşuma gidiyor ki. Nerede? Şu dalda. Bu öten kuşların çoğu bu kuşlar. Neyse gitti. Tavuklarımıza bir bakalım. Sabah ben yemini verdim. Bugün dışarıya ikinci çıkışım. Şöyle açalım. Görüntü hem daha net çıksın. Yemlerini yemişler çoğunu. Yani yarısını yemişler, yarısı duruyor. Suları var. Bunların suluğu vardı da, güzel bir suluğu vardı. Onları ben civcivlere kullandım. O yüzden bunları hem bir güvercin suluğu hem de şu kendi yapmış olduğum suluğu koydum. Hangisinden içerlerse diye. İkisinden de içiyorlar. Sabah kontrol ettiğimde bu tavuğumuz yumurta yapmamıştı. Şimdi bir daha bakalım. Folluk var. Evet, başka yumurta yok. Görüşürüz arkadaşlar size. Size bol tünemeler diyelim. Şöyle kapatalım size. Bu arkadaşlarımıza bakalım. Bunlar, evet, bunlar daha çok yemini yemişler. İçine ben taş koyuyorum ki şu an yemliğim bu şekilde kullanıyorum. Demir bunlar ağır ama tavuklar devirebiliyorlar diye içine ağır taşlar böyle koyuyorum. Daha güzel yiyorlar. Hem içinden seçiyorlar yemleri. Bu arkadaşımız sabah zaten yumurtladı. Yumurtamızın üzerine tarihini yazdım. Yumurta kutuma koydum. 0704 diye, tepeli diye T.0704 yazıp koydum kutuma. Belli olsun diye. Hadi bakalım, görüşürüz. Siz de kendinize iyi bakın, tamam mı? Yeriniz güzel, havadar, manzaralı. Açıyorum zaten bunlar da. Şu an yağmurlu. Ayakları bunların paçalı ya, çamur yapıyorlar ayaklarını. Benim de hoşuma gitmiyor. Paçaları kırılıyor, çamur oluyor. Bunlar süs hayvanları zaten böyle.
Bir saat, 2 saat günde gezdikleri zaman yetiyor. Ama şu an yağmurlu olduğu için açmayacağım. Ben köpeğimizin mamasını böyle küçük kahve kutusuna dolduruyorum. Hem daha kolay oluyor böyle dışarıda vermesi. Fazla vermeyeceğim. Aslında tam bir 3 aylık bir yavru köpek öğünü kadar yani. Bu yeterli olacaktır. Onu fazla da verince yemiyor. Bırakıyor kabında. Sonra alışkanlık haline getiriyor. Nasıl olsa önümde sürekli mamam var. İstediğim zaman yerim, istediğim zaman yemem hesabı. Bunu da yemeyecek biliyorum ben. Ceza da vermek istemiyorum. Onu aç bırakmak istemiyorum. Tavuk yiyor, et yiyor. Bu köpek mamasını, kuru mamayı nazlana nazlana yiyor. Şöyle biz içine doğru koyalım mamasını da. Ama sanırım yiyecek çünkü bizden önce içeriye girdi. Evet, sabah bu kadar vermiştik. Yok, bunun yarısı kadar vermiştik. Yemişti. Şimdi bir iki katı kadar daha. Yavru olduğu için günde 3 öğün, 4 öğün vermekte fayda var. Yetişkin köpeklere sabah, akşam yeterli olur fakat yavru olduğu için ara öğün takviyesine de ihtiyacı var mama olarak. Bugün hava yağmurlu ama net, yani çok güzel bir şey var, görüntü var, manzara var diyelim. Her yer yemyeşil. Kuş sesleri %50, %60 civarında. Sabahları ve akşamları yoğun bir şekilde ötüyor kuşlar normalde. Bugünkü işimiz bu. Civcivlere bakalım isterseniz bir de sizde. Civcivlerimiz ölmüştü. 3 tane kalmıştı ya. Onlara bir de bakalım. Ben de bakmadım bugün hiç. Bunlar da yeşil soğan ekmiştim. Eski oturduğum evde saksıya ekiyordum genelde. Pek bahçe kullanışlı değil diye. Bu da oradan eski evden getirdiğim saksım. Yeşil soğan. Yani şuradan nereden bir baksanız bir mercimek köftesi yapılır ya da bir salata. Salataya kullanılabilir yani. Burada suyum var. Ben burada elimi yıkıyorum. Dışarıda kullanıyorum. Hayvanların suyunu veriyorum. Tavuğun, köpeğin. Bu tavuğun mamasını buraya koyuyorum yine. Böyle basit. Plastik olduğu için yağmur da geçirmiyor. Şunu da ağırlık olarak üzerine koyuyorum. Köpeğin maması da kapağını kapattık. Bu da düşmüyor buradan. Rüzgarda uçmuyor. Evet, bu şekilde işte arkadaşlar. Gelin beraber bir de civcivlerimize bakalım.
Ben videolarımda montaj falan yapmıyorum. Kesip düzenlemiyorum. Hiçbir uygulama kullanmıyorum. Sadece başlarken videoya bir iki defa başlangıçta hata yapıyorum. Başa sarıp duruyorum. 2 sefer, 3 sefer böyle. 2-3 sefer baştan başlatıyorum videoyu. Yani takıldığım yerleri kesmiyorum. Montaj yapmıyorum. İleriye doğru bakacağız yine tabii. Evet, ampulün altına girmişler. 1, 2, 3. 3 tane de yavrumuz güzel. Altları kuru, yerini değiştirdik. Yemi var. Suları da var. Şu iri civcivimiz. Şu diğeri de 2 tane küçük olan. Yani 21 civcivden 3 tane kaldı. Ben pazar günü tavuk pazarına gittiğim zaman o arkadaşla görüşeceğim yani. Aslında görüşecek bir şey yok da bana hasta olduğunu söylemedi o. Ben hasta olduğunu biliyordum alırken. Çünkü 15 liralık civcivi, 10 liralık, 15 liralık civcivi biz 3 liraya, 3,5 liraya aldık ve yanında atıyorum 15 tane civciv almamız gerekiyor ya 50 liraya. Biz 20 tane aldık. Yani nereden baksanız 2 lira, 2,5 liraya geldi belki bize o civcivler. Fakat hayrını da göremedik tabii. Hep öldüler. 21 civcivden 3 tane kaldı. Ben üzüldüm sadece. Maddiyatı pek önemli değil benim için. Üzülüyorsun yani. Bunu ölüyor hayvan, toprağa gömüyorsun, köpek eşeliyor. Çöpe atıyorsun, vicdan azabı çekiyorsun. Ne bileyim öyle işte. Burada güzel bir çardağımız var. Bu çardağın içini şöyle bir kabaca bir temizledik. Çok pisti içi. Tekrar bir detaylı bir temizlik yapılıp halıları serilecek. Musluğu arızalıydı. Musluğu tamir edeceğiz. Dışarıda da şöyle bir lavabomuz var. Burada yazın oturacağız arkadaşlar. Yazın ben size ağaçları da tanıtacağım. Mesela burada kivi ağacı var. Üzüm asması gibi olur bunlar. Böyle. Çoğu dalı kurumuş ama yazın yine bir kontrol edeceğiz. Çünkü bakın mesela bu da kurumuş bir dal. Ama buradan filizlenmiş yani.
Bu kivi asması arkadaşlar. Ben de buraya taşınalı daha bir ay oldu. O yüzden ağaçları daha yeni yeni tanıyorum. Çiçek açanları var. Daha açmayanlar var. Mesela bu incir. Ama hiçbir filizlenme yok. Yani erken mi çıkıyor, kışın mı veriyor meyvesini? Sonbaharda mı, ilkbaharda mı bilmiyorum yani. Dediğim gibi konuşmalarımızda takılmalar olur yani. Ben montaj falan hiçbir şey yapmıyorum. Düz çekiyorum. Bu video geçişleri oluyor ya bazen, onu da duraklatıyorum. Mesela şu şekilde çekiyorum ya, duraklatacağım. Kamerayı sağa doğru çevirdim. Play'e bastım. Devam ettirdim. Bilmiyorum, böyle daha doğal. Belki ileriye doğru olabilir. Daha profesyonel çekimler yapabiliriz. Benim bu şekilde daha çok hoşuma gidiyor. Yani daha samimi geliyor bana. Bu evimizin yan tarafı. Orman tarafı. Yavaş yavaş böyle tanıyacağız birbirimizi. Ben daha buraya hayvanlar alacağım. Mesela 2 tane kuzu almayı düşünüyorum. Ondan sonra 2 ya da 3 tane tavşan, Hollanda lop tavşanları var, çok güzel. Onları almayı, onları üretmeyi düşünüyorum. Ondan sonra başka süs tavuklarını çoğaltmayı, ondan sonra yumurta tavukları almak istiyorum. Bir 10 tane kadar etlik tavuk almayı düşünüyorum. Kendi tavuk et ihtiyacını karşılayabilmek için evde. Onun haricinde hayvanları seviyoruz arkadaşlar ya. Ben de eşim de çok seviyoruz yani. Zaten o yüzden buradayız. O yüzden bahçeli bir evdeyiz. O yüzden ıslanıyoruz. O yüzden çamur oluyoruz. Bunlar hoşumuza gidiyor bizim yani. Bir de ilk olarak hayvan alacağım dedim ya. Önce neyi görürsünüz bende biliyor musunuz? Önce Queen'e bir arkadaş daha görürsünüz. Bunun yanına eğer mümkün olursa erkek bir zerdava daha. Erkek bir zerdava daha. Eğer bulamazsak dişi bir zerdava arkadaş. Yine bulamazsak kangal istiyorum aslında. Bir erkek ya da dişi kangal. Yetişkin de olabilir, yavru da olabilir ama bana şu anda aslında yetişkin bir köpek lazım. İşte buraya çakal tilki falan geliyor bu sınırdan doğru. Köpek bazen akşamları çıldırıyor, geceleri yani çıldırıyor. Şimdi Ramazan'dayız diye sahurda uyumuyoruz. O yüzden görüyoruz yani. Bir de bir şey ses olduğu zaman dışarıya çıkıyoruz.
Dediğim gibi kuyuna bir arkadaş lazım yani. Onun da canı çok sıkılıyor. Bir de yetersiz kalıyor bu bahçe. Bahçe çok büyük. Bir de ormanın dibindeyiz. Hiçbir komşumuz da yok burada. Yan tarafta var. Fakat onlar İstanbul'da yaşıyorlar. Yazları geliyorlar buraya. Bir de arkada var şu bahçenin sonunda. Şurada bir beyazlık ben görüyorum. Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama. Onlar da aynı şekilde yani yazlıkçılar. Biz burada yani 7-24 senenin 365 günü kalıyoruz. Burada kiracıyız biz. Öyle söyleyeyim. Bizim kendi yerlerimiz de var tabii burada ama orada daha oturulacak evimiz yok. İleriki videolarda orayı da çekerim, tanıtırım size. Oldu arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İzleyen tüm dostlarıma, aileme, arkadaşlarıma, çevreme selamlar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu dünya kafaya takılacak kadar kısa bir dünya değil. Kafanıza hiçbir şey takmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.